Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videoda Tayland'da ev kiraları ne kadar? İkinci bir konu ise Tayland'da eğer bir ev satın almak istiyorsak gerekli prosedürler nelerdir? Bu konu hakkında sizlere önemli detaylardan bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer bu videonun faydalı olabileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa da ona da göndermeyi de unutmayın. Evet arkadaşlar, ben ilk başta Bangkok hakkında konuşmak istiyorum. İkinci bir konu ise İsan bölgesi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Eğer Bangkok'ta bir ev kiralamak istiyorsanız kiralar minimum 7000 baht'tan başlıyor. Artık üst sınırı işte 30.000 baht, 50.000 baht, 60.000 baht, bu tamamen sizin bütçenizle alakalı. 7000 baht dediğim para da yaklaşık 200 dolara yakın bir para. Yani 200 dolara da var, 3000 dolara da var. 200 dolara ev bulursanız biraz daha şehir dışında olmuş olacak. Yani şehir merkezine, ne bileyim bir Asok bölgesine, bir Sukhumvit bölgesine yaklaşık 45 dakika, belki 1 saatlik bir uzaklıkta olmuş olacak. Ama şehir merkezinde tutarsanız bu kiralar biraz daha artabilir. 10.000 baht, 15.000 baht arasında, 20.000 baht'a da çıkabiliyor. Tabii ki bölge bölge, yer yer, lokasyon. Bunlardan hani ev kiralarken aslında birçok kriter var. Hani eğer Tayland'a geldiğinizde ev kiralayayım ben, işte baktığınız sitelerden veya işte Airbnb'den bulduğunuz en ucuz kira işte 7000 baht, 6000 baht'a belki buldunuz diyelim. Hani şans eseri, varsayım konuşuyorum ben. Hemen ilk önce o eve atlamak isteyeceksiniz. Hayır, bu bir hata bence. Arkadaşlar ilk önce lokasyonuna bakın. Çevresindeki işte hastane var mı? Ne bileyim 7-Eleven var mı? Bir Lotus Market var mı? BTS Skytrain geçiyor mu etrafında? Ne kadar sosyal bir bölgeden ev kiraladınız, işte mahalleden diyelim. Yabancılar yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Birçok kriter var. Bunların hepsi önemli yani. 7000 bahtta kiraladığınız ev dediğim gibi işte 45 dakika, belki 1 saatlik uzaktaki bir mesafeden, yani Bangkok'un dışından kiralamış olursunuz. Eğer her gün şehir merkezine gelmek istiyorsanız bu sizin için bir ekstra külfet olmuş olur. 7000 bahtta evi kiralarsınız ama her gün 300 baht, ne bileyim 350 baht, ne bileyim taksidir, Grab'dır veya BTS Skytrain'e bir para verdiğiniz zaman aslında sizin için çok mantıklı olmamış oluyor. Çünkü neden? Günlük 300 baht harcarsanız işte aylık hemen hemen bir 9000 bahta tekabül etmiş oluyor. Artı üstüne 7000 bahta ev kiralarsanız işte bu toplamda size 16.000 bahta gelmiş olur. Bu çok da mantıklı değil. Yani 16.000 bahta şehir dışından bir ev kiraladığınızda şehir içinden de ev kiralayabilirsiniz. Bu noktada benim önerim aslında sizlere mesela Sukhumvit bölgesinde tam böyle Bangkok'un merkezinde bir yerde istiyorsanız, hani turistlerin bulunduğu, biraz daha güvenli olan, en güvenli olan noktalardan bir yerde kalmak istiyorsanız benim önerim On Nut bölgesi arkadaşlar. On Nut bölgesi işte Ekamai bölgesi olabilir, Siam bölgesi olabilir, Paragon bölgesi olabilir. Bu bölgeler aslında çok tane güvenli ve çokça da turistlerin yaşadığı yerler aslında buralar. Hani bu konu hakkında sizlere öncelikle bilgi vereyim. Ha, bu bölgelerden eğer ev kiralamak istersek, Onnut bölgesi olsun, Siam bölgesi olsun, eğer BTS Skytrain'e daha yakınsa tutmak istediğiniz bir kondo veya apartman dairesi fiyat ona göre yükselecektir. Örnek veriyorum, BTS Skytrain'e yürüme mesafesinde işte 100 metre, 50 metre veya 200 metre bir mesafede ise aylık kirası ortalama Onnut hakkında konuşalım. 20 bin bahtla 15 bin bahtla 30 bin baht arasında gezebilir bu fiyat. Ama diyelim ki işte biraz daha iç kısımda bir 500-600 metre, belki 1 kilometre var BTS Skytrain'e uzaklığı. Tabi bu anda fiyat biraz daha düşüyor. İşte 10.000 bahtla 17.000 baht, 15.000 baht arasında geziyor. Tabi bu bölgelerde arkadaşlar çok fazla turist olduğu için ve çok fazla yoğunluk olduğu için de her sokak aralarında aslında yani motosiklet taksileri görmeniz normaldir. İşte 15 bahta sizlere işte hani 500 metre, 600 metre, 700 metre, belki 1 kilometre götürebiliyor yani sizler. 15 baht verip hani 15 bin diyesim geliyor ikide bir. 15 baht verip hani direkt evinize gidebilirsiniz. Bu gerçekten cüzi de bir rakam. Hani fiyatı da, kira fiyatını da bayağı bir düşürmüş oluyorsunuz. Eğer kondo kiralarsanız aidatlar ne kadar olur? Şöyle söyleyeyim sizlere. Bir kondodaki örnek veriyorum apartmandaki daire sayısına göre aslında hani bu fiyatlar belirleniyor. İşte yıllık boya masrafı, işte peyzaj masrafı ve işte garaj bakım onarımları, bunun gibi birçok şey, işte güvenliklerin ücretleri, resepsiyondaki bekleyen görevlinin ücreti, bunlar hepsi iç içe katılıp ortalama şöyle söyleyeyim sizlere, metrekare başına aslında 50 baht normalde. Metrekare başına aslında 50 baht. Hani bunun ücretini artık hani 50 metrekare veya 60 metrekare bir arada kalıyorsanız artık hesabını siz kendiniz yaparsınız. Ve bu bir aylık olmuş oluyor. Bunu 12 aya vurduğunuz zaman ortalama Onnut bölgesinde aidatlar aslında 15.000 bahtla 25.000 baht arasında geziyor diyebilirim. Hani bu daha iyi aslında sizin için. Yani yıllık olarak bir kiralama yaparsanız. İkinci bir konu ise şimdi apartman mı kiralamalıyız? Apartman dairesinde bir daire mi kiralamalıyız? Kondoda mı kiralamalıyız? Bence kondoda kiralamalısınız. Çünkü sebebi ise şu: elektrik faturası olsun, su faturası olsun. Hani bunların fiyatları normal bir evde kalıyormuşsunuz gibi o şekilde hesaplanıyor. İşte bir kilowatt başına örnek veriyorum 3 bahttan hesaplanıyor kondoda. Ama apartman dairesindeki bir daire kiralarsanız bunun işte kilowatt başı birim fiyatı işte örnek veriyorum 6 bahttan hesaplanıyor. Aynı şekilde suyun tonajı da işte örnek veriyorum. Evde Kondoda kalıyorsanız suyun tonajını örnek veriyorum hani 3 baht ödüyorsunuz. Gene farz sayım konuşuyorum. Apartman dairesinde 6 baht ödeyebilirsiniz. Bunun sebebi ise aslında şu. Kondolar aslında hani mülk sahibinin veya herhangi bir işte şirketin inşa edip ve Taylandlı insanlara sattığı evler olarak düşünülüyor. Hani aslında siz arazi satın almıyorsunuz. Küçük bir daireniz olmuş oluyor işte apartman dairesinde boşlukta düşünün işte. Bir eviniz olmuş olduğunu düşünün. Apartmanlar ise tamamen aslında Tayland'da ticari amaçlı konuşlanıyor. Örnek veriyorum, benim bir arazim var. İşte Bangkok'ta X bir bölgesinde diyelim. Hani yok da inşallah bir gün olur. İşte ben burayı apartman dairesi yapacağım. İşte 30 daireli bir apartman dikeceğim. Bu apartman aslında mantık şu, Tayland'da kiraya vermek için insanlar apartman dairesi inşa ediyorlar. Tabii ki bunun sen mesela elektrik faturanı öderken, su faturanı öderken direkt örnek veriyorum elektrik şirketine ödemiyorsun veya su şirketine ödemiyorsun. Direkt apartman sahibine ödüyorsun. Apartman sahibi de bu binayı inşa ettiği süreçte işte elektriğe yazılıyor, işte suya yazılıyor. Devlet de bakıyor ki sen burayı ticari amaçla inşa etmişsin. Ona göre devlet de işte bir iki baht biraz daha fazla alıyor. Tabii bir iki baht da ev sahibinin size bir komisyon koyma ihtimali olabilir. Yani bunu net söylemiyorum ama bazı yerler yapıyor. Birçok yer yapmıyor diye biliyorum. Ama bazı yapan yerler de var yani. O yüzden apartman dairesinde hani kira ve elektrik su faturaları ne bileyim işte aidatlar daha yüksek olabilir. Ama kondoldan bir yer kiralarsanız daha da ucuza, daha da makule gelmiş olur. Örnek veriyorum, bir elektrik faturası geldiği zaman direkt 7-Eleven'a gidip veya işte bir banka hesabınız varsa Tayland'da uygulamadan mobil bankacılık üzerinden direkt ödemenizi yapabilirsiniz. Kondol bu konuda daha da avantajlı. Dediğim gibi hani lokasyon çok önemli. İkinci konu ise hani kiraladığınız yerin kondol mu, apartman mı dairesi olduğu çok önemli. Çünkü ücretler, fiyatlar buna göre değişebiliyor. Örnek veriyorum 15.000 bahta bir kondo buldunuz, 15.000 bahta bir apartman dairesi buldunuz. Ama ikisinin mesela aidatları çok farklı olmuş olabiliyor. Elektrik, su faturaları daha farklı olmuş olabiliyor. Hani kondo bu konuda biraz daha avantajlı, benim tecrübelerime göre söyleyeyim sizlere. Bir diğer konu ise arkadaşlar, şimdi Tayland'da eğer ev satın almak istersek burada o yollar çok fazla ayrılıyor. Bir kere biz turistler, yani ben dahil olmak üzere turistler Tayland'da bir arazi sahibi olamıyoruz. Yani bir toprak sahibi olamıyoruz. Yani bir toprak satın alamıyoruz. Apartmanda bir daire de satın alamıyoruz. Çünkü apartman dairesi işte Sahibi belli. O yüzden mesela oradan bir daire de satın alamıyoruz. Bizim için en önemli olan nokta, alabileceğimiz tek nokta ise kondo. Kondolarda şöyle bir şey var. Kondo alırken dikkat etmemiz gereken aslında birçok nokta da var, unsur da var. Ha, arazi satın alabilir miyiz? Alabiliriz. Bunları da nasıl alacağını biraz sonra açıklayayım. Ama ilk önce kondoyu nasıl satın alıyoruz? Bunu bir detaylı bir şekilde anlatayım sizlere. Ve dikkat edilmesi gereken konular var, hususlar var. Bu konularda lütfen dikkat edin yani ev satın alıyorsanız, kondo satın alıyorsanız. Tayland'da bir kere kondo satın alırken işte diyelim ki 2 milyon bir baht paranız var. Diyorsunuz ki işte çeşitli, nasıl bizim Türkiye'de işte emlakçılar var. Burada da var. Bin bir çeşit emlakçı var. Diyorsunuz ki işte ben ev satın almak istiyorum. Tek bir emlakçıyla çalışmanızda gerek yok. Birden çok hani 10 tane emlakçıyla da görüşebilirsiniz. Diyebilirsiniz işte benim 2 milyon baht param var ve ben bir daire satın almak istiyorum. Emlakçı tabii ki sizi gezdirecek, birçok evi gösterecek, fotoğraflarını gösterecek, birebir götürüp hani fiziksel olarak da daireyi de görebilirsiniz. Ama burada önemli nokta bence birçok kişinin bahsetmediği bir nokta var. Arkadaşlar kondoda daire satın alırken bu kondo yapılırken şirket araziyi kendisi mi satın almış yoksa devletten kiralamış mı? Yani şu yap işlet devret gibi mi almış araziyi devletten yoksa arazi bir şahıstan satın alıp üzerine kondoyu dikti mi? Bu önemli bir nokta. Sebebi ise şu: eğer devletten aldıysa araziyi size ev satın aldığınız zaman hani o sürece geldiniz diyelim, hani artık ev alma işlemine geldiniz. Size 30 yıllık bir sözleşme veriyorlar. 30 yıl sonra işte araziyi kiralayanlar devletle yeni ve yeniden oturuyorlar masaya. İşte araziyi geri alacak mısınız yoksa biz arazide devam edebilir miyiz diye. Eğer devletin hani arazi o an için ihtiyacı yok ise hani şirkete diyebilir ki tamam bir 30 yıl daha sizde kalsın diyebilir. Şirket size gelip bir 30 yıllık da bir kontratınızı uzatıyor. Aslında ev almış oluyorsunuz. Aynı şekilde paranızı ödemiş oluyorsunuz. Ama 30 yıllık olmuş oluyor. Bu çok tane bilinen bir nokta değil. Bu konulara dikkat edin bence. Ha, bizim daha çok konsantre olacağımız, hani fokus olacağımız nokta arazinin şirkete ait olması ve üzerinde dikmiş olması lazım. Hani bu noktada şimdi bir parayı nasıl getirdiğimiz önemli. Eğer siz hani dünya kadar paranız olsun, Tayland'da cash nakit benim 5 milyon param olsun. Ben gidip de elimi kolumu sallayarak işte bir ev satın alamıyorum. Çünkü neden? Tayland'da hükümet çok inceleyip sık döküyor. İşte kara para aklama olayı ıvır zıvır, bu konulara girmek istemiyorlar. İşte bu paranın kaynağını soruyor size. Bu noktada işte Foreign Exchange Transfer Form var arkadaşlar. Yani 50 bin baht, 50 bin doların üstünde diyorlar ama hani hiç fark etmez. Hani 100 bin bahta da örnek veriyorum hani 3 bin dolar, 5 bin dolar hani Bir ev alacak olsanız örnek vereyim, bu paranın kaynağını soruyorlar size. İşte ATM'den çekseniz ve onun slibini, ıvırını zıvırını birçok şeysi var. Diyelim ki 2 milyon bahta veya 3 milyon bahta bir ev aldınız. Bu form olmadan hiçbir şekilde ev alamıyorsunuz. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise arkadaşlar benim şiddetle önerim bir şirketle hani bir anlaşma yapın. İşte örnek veriyorum emlak şirketleri veyahut da bir avukat ile bu evi alın. Çünkü tamam siz ev alırken işte bir sürü evrak olacak. Bu evrakların hemen hemen hepsi Tayca olmuş olacak. Tamam, bazı kısımlar İngilizce de olabilir, evraklar verebilirler size. Ama resmiyette geçerli olan evrakların hepsi Tayca evraklar. Hani İngilizce olan evrakların hiçbiri geçerli değil yani. Tayca olan evraklar geçerli. Emlak şirketleriyle, ajanslarla çalışın. Bunun sebebi ise şu: cebinizden 1 lira para çıkmayacak. Sebebi ise bunu tamamen satıcı karşılıyor. Örnek vereyim, ben Türkiye'deki mantığı düşünün işte. Hani birisi evi var, satmak istiyor. Gidiyor ki emlak şirketine veriyor işte. Ben sana işte yüzde kaç Türkiye'de bilmiyorum, 5 mi 2 mi? Ama Tayland'da geçen yıla kadar %2 idi bu oran. Bu yıl işte %3'e çıkmış işte. Diyelim ki 1 milyon bahtlık bir evi ajans veya şirket sattı diyelim. Ev sahibinden hemen 30 bin bahtı, yani %3'lük komisyonunu alıyor kendi başına. O yüzden hani bütün ajanslar, şirketler sizlere seve seve evleri tanıtırlar, gezdirirler. Dediğim gibi bir parayı nasıl getirdiğiniz önemli. Foreign Exchange transfer formu var. Bunun üzerinden işte Türkiye'den veya hangi ülkede yaşıyorsanız parayı buraya getirmeniz gerekiyor. Ve bu paranın da bankada bekliyor olması gerekiyor. Sebebi de şu, ev alırken tapuya ibraz etmeniz gerekiyor. İkinci bir kolay ise benden size tavsiye, ya şirketle çalışın ya da avukatla çalışın. Avukatla çalışırsanız hani belki çok cüzi bir miktar hani siz de para vermiş olabilirsiniz avukata, hani yardım ettiği için. Ama ajanslarla, şirketlerle çalışırsanız hani hiçbir şekilde para vermenize gerek yok. İkinci, üçüncü olay ise ajans ve avukatla çalışırsanız diyelim ki bir evi beğendiniz. Hemen bir ön sözleşme, yani satıcıyla ön bir kontrat imzalıyorlar. Diyelim ki 2 gün sonra veya bir hafta sonra satıcı caymak istedi, evini satmak istemedi. Sizin hemen hem depozito paranızı geri alıyor, üzerine bir de fee, yani ceza denen size bir ekstra para da vermesi gerekiyor. Yani kolay kolay bu şeyden cayamazlar. Ama kendi başınıza bir ev almaya kalkarsanız bir kere evrakları bilmiyorsunuz. Tayca okuyup okuyamadığınızı bilmiyorum ama %90'ınız okuyamadığımız için hani anlamayacağız ve satıcı eğer hani evden satmaktan vazgeçerse hiçbir hak talep edemeyeceğiz. Hani kendimizi savunamayacağız yani. Dediğim gibi bu tür konulara ajanslar, şirketler sizin için her şeyinizi yapıyor ve cebinizden 1 lira para çıkmıyor. Her şey ajans ayarlıyor.
Her şeyi ayarladınız diyelim, işte satıcıyla anlaştınız, ajans her şeyi, evrakları düzenledi, siz paranızı işte transfer formundan işte bankaya Tayland'da transfer ettirdiniz. Her şey 10 numara. Artık %3'lük komisyonu da ajansla, şirkette, yani emlak şirkette satan kişiden almış olacak. Tapuya gittiniz işte, tapuda direkt bu transfer edilen parayın işte dekontunu tapuya göstermeniz gerekiyor. İşte ben bu parayı Türkiye'den getiririm. Yasal yollarla getirdim ve buradaki evi satın almak istiyorum diyorsunuz. O anda zaten şirket sizin evraklarınızı, her şeyinizi ayarlayacağı için hani direkt çok fazla sürmeyecek. Bir saat içerisinde hemen tapu sizin üzerinize geçmiş olacak. Ev sizin üstünüze olmuş olacak artık. Tabii tapuda şöyle bir olay da var arkadaşlar. %1'lik bir tax olayı, vergi olayı var yani. %1'lik bir vergi olayı var. Bu vergi olayını yarı yarıya, işte yarısını satıcı ödüyor, yarısını alıcı ödüyor. Örnek veriyorum, 1 milyonluk bir evse işte 10 bin baht etmiş oluyor. 2 milyon bahtsa işte 20 bin baht yapmış oluyor. Bu 20 bin bahtın işte örnek veriyorum yarısını işte siz ödüyorsunuz. 10 binini sen ödüyorsun, 10 binini satıcı ödüyor. Bunu tapudaki bu vergi olayını halletmiş oluyorsunuz. Arkasından işte evi satın almış olduğunuz noktadaki ofis, işte yani mahallenizdeki bir devlet dairesi veya belediye binası diyeyim ben size. Oraya gidiyorsunuz hemen evrağınızla beraber. Diyorsunuz ki işte tapunuzla beraber. Ben buradaki bir evi satın aldım ve ben buradaki evin altına kendi ismimi, ikametgahımı yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Hemen ofisteki görevliler zaten tapunuzu bakıyor. Hemen evraklarınızı işleme sokuyor. İşte bu sarı defter, mavi defter olayı var ya. Aynen o işte hani. Biz turistler mesela hani ne kadar ev satın alsak da hani mavi ev defterine sahip olamıyoruz benim bildiğim kadarıyla. Çünkü sebebi ise şu, mavi ev kitabı, yani ikametgah kitabı mavi tamamen Taylara ait veya Tayland vatandaşlarına ait. Sarı ise yabancı turistlere, yani bizlere ait arkadaşlar. Oradaki ofisten işte belediye binasından hemen kaydınızı yaptırıyorsunuz. İşte size bir sarı bir ikametgah defteri veriyorlar. Bu defter aslında birçok kapıyı da hani Tayland'da sizler hemen hemen açmış olacak. Akabinde hemen işte aynı ofisten cüzi bir miktar 60 baht karşılığında da hani 10 yıl geçerli olan bir Tayland kırmızı kimliğe, hani geçici kimliğe sahip olmuş oluyorsunuz. Bu kimlik kart sayesinde bankaya gidip örnek veriyorum. İşte ben buradaki evde kalıyorum. Bu benim ev defterim. İşte ikametgahım da aynı şehirdeyse örnek veriyorum Bangkok'tan aldınız. Bangkok'taki sarı ev defteriniz var, kimlik kartınız var. Bankaya gidip yani örnek veriyorum bir banka hesabı açabilirsiniz. Sebebi ise şu, örnek veriyorum. Bangkok'tan ev aldınız. Phuket'te banka hesabı açmanız Bazı bankalar açmıyor. Birçoğu açmıyor artık. Kurallar çok katılaştı. Hani banka hesabı açmak Tayland'da şu an için gerçekten çok zor. Devlet şöyle bir karar koydu. İkametgahınız hangi şehirde ise o şehirden banka hesabı açabiliyoruz. Biz turistler için. Yani Tayland gene banka hesabını açmakta zaten sınırsızlar. Yani nasıl biz Türkiye'de istediğimiz herhangi bir şehirde bir şubeden hesap açtırabiliyorsak ama Tayland'da turistler için banka hesabı açmak olayı çok daha zorlaştı. Dediğim gibi bir kondo satın alırken arazinin devlete mi ait olup ya da şirkete mi ait olduğu önemli. İkinci bir konu ise benim önereceğim size şey, şirketle çalışın arkadaşlar. Emlak şirketleriyle, ajanslarla çalışın veyahut da bir avukat bulun, avukatla çalışın. Avukat bulursanız dediğim gibi cüzi bir rakam ödemiş olursun. Bu toparlayayım biraz daha konuyu. Üçüncü konu ise işte parayı getirmeniz gerekiyor yasal bir şekilde. Dördüncü konu tapuya gidip tapuda işte vergiyi yarı yarıya ödemeniz gerekiyor. Beşinci konu ise ev aldığınız mahalledeki belediye binasına gidip işte ben bu evi satın aldım tapusunu gösterip hemen ikametgahınızı o eve alın. Ondan sonrası artık elektrik, su olayları ajans size her şeyini tıkır tıkır ayarlayacak. Bunlar artık çok da uzun konular değil. Ama diyelim ki Tayland'da müstakil bir ev almak istiyorsunuz. Şu anda benim oturduğum bir ev gibi. Veya işte bir arazi almak istiyorsunuz. Arkadaşlar biz turistler kendi adımıza alamıyoruz hiçbir şekilde. Ama diyelim hani kız arkadaşınız var. Eğer güveniyorsanız kız arkadaşınıza onun adı üzerine alabilirsiniz. İkinci bir yol ise hani daha çok turistlerin yaptığı, buraya gelip bir şirket açıyorlar. Şirket açtıktan sonra işte şirketin de hani %51 yani Taylı olmasına rağmen %49'u sizde olduğu için şirket adına arsa veya ev satın alabiliyor. Hani örnek veriyorum, kendi adına almıyor ama kendi şirketi adı altında ev alabiliyor. Hani müstakil ev, arazi satın alabiliyor. İşte diğer seçenekler ise bunlar. Bunlar da hani çok birçok kişinin gireceğini düşünmüyorum. Bunlar çünkü biraz daha teferruatlı konular. İşte şirket açmanız gerekiyor. Açılış işlemleri, ıvırları, zıvırları, şirketinizin beyannamesi, birçok nokta var. Ama kısa ve öz, biz turistler için en kolay satın alabileceğimiz ev ise kondo daireler arkadaşlar. Kondo daire satın alırsak bizim için daha iyi olur, daha kolay olmuş olur. Bir diğer konu ise örnek veriyorum, hani apartman mı kondo mu? Bunun arasındaki iki konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani apartman dairesinde biz bir daire satın alamayız ama kondodan bir daire satın alabiliriz yani.
Bugünkü konu buydu arkadaşlar. Bir diğer konu ise mesela şu anda benim yaşadığım İsan bölgesinde söyleyeyim sizlere. Yani burada şu anda benim yaşadığım bu ev 1+1 gibi düşün işte. Hani salon, Amerikan mutfak, yatak odası ve arka tarafta tuvalet, banyo var işte. Böyle bir ev. Yan tarafında kapalı, üstü kapalı bir garajım var. Bu benim yaşadığım işte köydeki en modern evlerden bir tanesi diyebiliriz. Ve kirası 3800 baht. 3000 bahtta evler de var burada. 2500 bahtta kiralık evler de var. Tabii eski yapılar. Ama genelde dediğim gibi hani 2500'den başlıyor işte 4000 deyin. Şehir merkezinde eğer yaşamak isterseniz işte bir diyelim ki apartman dairesinde veya kondoda bir daire kiralamak istediniz diyelim. Gene fiyatlar 4000, 5000 baht. Dediğim gibi işte hani yeni olmasına, eski olmasını, işte evin içerisindeki eşyaların yıpranmasına veya yeni olmasına bağlı olarak işte 4000 bahtla 5000 baht. Hatta şöyle söyleyeyim, şehir merkezinde eski bir evde kalmak isterseniz de 3000 bahtla 5000 baht. Yani İsan bölgesinde yani popüler olmayan Bangkok, Phuket, işte Koh Samui, Pattaya bu bölgeleri dışarı çıkartalım. Tayland'ın diğer bölgelerinde kiralar aslında 3000 bahttan başlayıp maksimum 7000 baht ödersiniz. 7000 baht ödediğiniz evde böyle bence villa tarzı olur. Önünde bir havuz mavuz olur. Veya havuz olmasa da böyle kocaman bir villa. Önünde kocaman bir devasa bir bahçesi olur yani. Dediğim gibi arkadaşlar kiralar bu şekilde. Eğer Tayland'da ev sahibi olmak istiyorsanız, ileride bir ev almak istiyorsanız ben dilimin döndüğünce hani bildiğim, benim için aslında hani önemli gördüğüm noktaların hepsini sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir diğer konu, eğer Tayland'da gelmeyi düşünen, Tayland'da yaşamayı düşünen arkadaşınız varsa lütfen bu videoyu onunla da paylaşırsanız çok çok beni mutlu etmiş olursunuz. Bir de yorumlara birer tane emoji veya bir şeyler bırakın da bir yorum yazın yani. Bu da önemli yani. Bu videonun altına yorumlarda bir de şey yazın arkadaşlar. Bir sonraki videonun konusu ne olsun mesela? Bir sonraki videonun konusu ne olmasını istiyorsanız hani yorumlarda yazarsanız bir sonraki videoyu da artık ona göre çekmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.